Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun bir süredir planladığımız seçime doğru bir program çerçevesinde seleşmek istedim. Bu program çerçevesinde biz daha çok sizlerin merak ettiğiniz şeyleri anlatmak istedik. Özellikle mesela seçime giderken neden oy vermemiz gerekir, ne için oy vermek istemeyen var aramızda. Yani bu tip merak ettiğiniz şeyleri sormağınızı ve biz bu soruları da cevaplamak istedim ki en azından kendi çerçevemizde kafalardaki bazı soru işaretleri giderelim. Yani ne kadar giderilmiş olduk, ne kadar anlaşılır olur, o artık size kalmış olur. Biz elimizden geleni yapmaya hazırız. İlk olarak bugün Muhammed diye bir arkadaşımızın bize yönlendirdiği bir soru çerçevesinde, daha doğrusu bir sistem çerçevesini ele almak istedim. Okuyayım siz için direkt özünü. Diyor ki, her seçimde oy vermeye çalışıyorum ama şimdiye kadar sevdiğim veya güvendiğim için oy vermedim. Sadece tarafım belli olsun diye oy verdim. Bunun sebebi de koltuk sevdalısı siyasetçilerimiz ve yaşlı adaylar. Gençlerin derdini anlayacak genç aday yok listelerde ve vaatleri beni tatmin etmiyor. Türkiye'deki vaatler bile bana bazen daha mantıklı geliyor. Bizimkiler ise sadece beni seç diyor ama nedenini belli etmiyorlar. Ya da tek neden aynı bölgeden olmamız. Beni gerçekten temsil edecek birini istiyorum. Ben korksam bile o korkmadan benim istediklerimi söyleyebilsin, beni temsil etsin istiyorum. Çünkü siyaset zaten bunu gerektiriyor ama yeter ki benim haklarımı, taleplerimi alsın, beni temsil etsin. Şimdi Muhammed genel anlamda bizim için neden şikayetçi olduğunun derdini çok güzel bir şekilde anlatıptı. Ben isterim ki bunun üzerinden yavaş yavaş cümlesiyle, sorusuyla başlayalım. Bir diyor ki, bugüne kadar hiçbir seçimde ben sevdiğim ya da güvendiğim için oy vermedim. Maalesef şu an dünyanın tamamındaki bir sistem böyle ilerledi. Yani Türkiye'de olsun, Avrupa'da olsun, diğer bölgelerde olsun siyasetçiler insanların karşısına çok da elle tutulur projelerle çıkmalılar. Misal, bugün Avrupa'da baktığımız zaman ya da Amerika'nın örneğini verebiliriz. Adaylar sadece sert, ağır seleşmelerden etrafında topladığı milyonlarca insanın oyunu alaraktan seçime gelir. Ama anketler yapıldığı zaman, baktığımız zaman seçmen diyor ki benim istediğim şeyleri yapmıyor. Ama onu seçtim. Niye? Çünkü fikrim ondan taraftı. Yani bildiğiniz gibi Amerika'da mesela iki taraf var. Trump var, diğer taraf var ama demokratlarla cumhuriyetçiler. Sadece ideolojisi o cumhuriyetçi tarafında olduğu için adayı kim olursa olsun onu seçebilir. O yüzden de hani baktığımız zaman da hangi ülkenin ele alağın yüzde doksan oranında benzer bir benzerliği var. Bize geldiğimiz zaman da daha da farklı bir durum var. Çünkü bizde bir etnik ayrım var. Yani milliyet ayrımı var, millet ayrımı var. Bizde Kürtler de var, Araplar da var, Türkmenler de var, diğer azınlıklar da var. Fakat baktığımız zaman da azınlıkların durumu bizden bir tık farklı olsa da biz burada hani ideoloji farklılığı yapabilecek durumda değiliz. Ha, A partisi böyle düşünüyor, C partisi böyle düşünüyor. Bunu en fazla adaylar bazında yapabiliriz. Yani buradaki güvenmek için oy verme maalesef kesin bir şekilde hayır güvenerek oy vermek zorundayız ya da sevdiğimiz için oy vermek zorundayız diyemeyeceğim. Çünkü sistem böyle değil. Sistem seni direkt bir tarafı seçmeye itiyor. Diyor ki A tarafını seç, B tarafını seç. Önemli olan tarafı belli et ki biz ona göre seninle muamele edelim. Yani seçimde yüz bin oy al, ona göre ben sana atamalarda yer verdim. E senin atamalarda yer almak demek, senin gücü demektir. Gücün olmak demek, seçimde daha güçlü olmak demek. Yani böyle bir kısır döngü var ortada. Ve bunu da tamamen sistem sana sağlıyor. Diyor git sadece bu tarafı seç ya da o tarafı seç. E diğer taraftan bizim yani tarafımızın belli olması bu yani arkadaşımızın mesela çoğu benzer düşündü bence. O yüzden direkt zaten ben bu sorunu aldım. Koltuk sevdalısı siyasetçilerimiz ve yaşlı adaylarımız diye hani gençlerin derdini anlayacak genç adayı yok listelerde ve vaatleri beni tatmin etmiyor. Şimdi bu genel bir konudur ve bence açık bir sorunumuzdur. Çünkü bizim gençlere bakış açımız da onların gençe yani karar verici siyaset mekanizmasını koyan yöneticilerin gençlere bakışı farklıdır. Bir biz genç derken yani burada bahsettiğimiz gence biz yirmi ile otuz yaş arasında bahsediyoruz ama karar verici mekanizmaya göre kırk yaşındaki adamı bile genç sayabilirler. kırk beş yaşındakini bile saydıkları oldu. Çünkü kendilerinden küçüktü ve genç olarak görürler. Bunun da sorunu maalesef üst taraftaki hani diğer yönetim mekanizmasındaki insanların modern dünya yani bugünümüzde iki bin yirmi beş yılına bakmaları düzgün bir şekilde farklı bakışlar var. Bizimle aynı pencereden bakmıyorlar. Aslında buradaki çözüm bizim bunu değiştirmemiz lazım. Hani seçimlerde oy vermeyi biz sadece şey olarak düşünmememiz lazım. Aa, biz oy verdik, Ahmet'i, Ali'ni, Cafer'i, Mustafa'nı seçtik diye düşünmemek lazım. Hayır. Biz oyumuzu kullandık. Önce bir tarafımız belli oldu. Gücümüz oldu. Partinin gücü yükseldiği zaman ki buradaki partide zaten tek bir partimiz var. Yani Irak Türkmen Cephesi'dir. Güçlendiği zaman cephemiz üzerine biz daha da genç kadroyu oraya yerleştirip onların gelişmesini sağlayabiliriz. Yani burada şu olabilir. Bakın burada ciddi bir genç kitlesi var. Tepkisini koydu ortaya. E bu tepkiyi de oy vererek de kullanabilirsiniz. Listeye oy atılabilir ya da en genç adayı seçip ona oy atılabilir. Herhangi bir aday seçilip sadece onun üzerinde de yoğunlaşılabilir. Önemli olan hani oradaki adadımızın belli olmasıdır. Böyle düşünen insanların. Çünkü hani buradaki asıl iş bizde bitirir dememin nedeni doğrudur. Biz eğer ki tepkiyi koymasak, eleştirmesek. Yani misal biz eleştirdiğimiz zaman da devamını getirmiyoruz. Sadece eleştiriyle kalıyor. Ya bu eleştiri çıkmıyor ki. Bu direkt saldırıya dönüşüyor. Biz saldırmak istemiyoruz. Biz hem eleştirelim hem de devamını nasıl çözebileceğimizi de göstermemiz lazım. O yüzden gençler diyarın çözümü yoktu. Genç adayı yoktu. O zaman bizim adaylığa talip olmamız lazım. E peki bu nasıl olacak? Biz kendimizi yetiştireceğiz. O yüzden de ilk önce durumu çok kötüye gitmeden korumamız gerekir. Yani nece? Şimdi bu seçimde evet belki hiç beklenmediğimiz aday var. Belki de çok sevdiğimiz aday da var. Önemli değil. Ama diğer oy vermek istemişsiniz, vazgeçipsiz, oy vermediniz. Cephe gittikçe zayıflayacak. Görürsünüz durumu seçimlerde. Maalesef burada kalkıp ballandıra ballandıra anlatmak istemiyorum size. Her şey çok güzeldi demek istemiyorum. Yani gittikçe daha kötüye gidebilir. Eğer ki sen oy vermesen kötüye gidecek. Yani bunun tek bir cevabı var. Senin yanında durmasa, o durmasa, bu durmasa. Geçen seçim seksen bin alan parti bu seçim belki elli bin alır. Biz bunu istemiyoruz ki. Biz istiyoruz en azından bu güç korunsun ki. Yarın bir gün sen meydana girdiği zaman dedi baba burada bir galatlık var. Burada gençler yoktu. Burada Genç gibi düşünen yoktu. Fikri düşünen yoktu. E o zaman sen çıkabilesen. Ama sen şu an destek vermezsen, sen şu an partiyi ayakta tutacak hareketleri yapmazsan e parti ayakta kalmaz ki. Sen o öge çıkabileceği o bir parti de kalmayacak sonra. Çünkü unutma, bizim sadece bir tane partimiz var orada. Türkiye'deki vaatler bile bazen bana daha mantıklı geliyor. Bizimkiler ise sadece beni seçiyor ama nedenini belli etmiyorlar ya da tek neden aynı bölgeden olmamız. Bu aslında maalesef adayların profiliyle alakalı. Elbette bence adaylarımız arasında ikna edebilme kabiliyeti olan çok yüksek adaylarımız vardı. Ki bunu her seçimde de gördük. Ortaya çıkan çok aday var. Ve nüfusumuza oranla beş on bin ses bile almak bence çok olmasa bile başarılı denebilecek bir kapasitedir. O yüzden hani beni seç diyen adaylar çoktur. Evet, sadece ben hiçbir vaat koymadım. Ben sizi giderim temsil ederim. Ama nasıl temsil edeceksin? Nece yapmayacaksın? O maalesef onu yeterlice bize sunmuyorlar. Doğrudur bu. Sonuna kadar katılıyorum. Ama bizim onlara karşı en azından bunların yüzlerine sormamız lazım. Mesela bugün artık yakında seçimler başlayacak bilirsiniz. Kampanya başlayacak seçim için. E bu kampanya çerçevesinde biz adaylarla yüz yüze geleceğiz. Bilirsiniz, adaylar seçim dönemi hakkı diye bir söz var bizim aramızda. Keşke böyle olmasın. Keşke her dönem hatırlarlar ki adaylar arasında var ki bilmem. Hani her dönem en azından hiç olmasa irtibat kurmaya çalışan ama bazı adaylar da var. Dolaylı olarak sadece seçim vakti geldi. Bu bir fırsat oldu bizim için. En azından onlara soru sorabildik. Neden gençlere yönelik çok ehemmiyet vermişsiniz? Neden tam derdinizi anlatmışsınız? Yani ne yapacağınızı anlatmışsınız gibi çok fazla sorular sorabiliriz. Sormamız lazım. Sorgulamak lazımdı. O yüzden hani bizim adayları dallayabilmemiz gerekir burada. O yüzden hani biz genel anlamıyla seçimlere gittim sadece tarafım olsun, o yüzden güvenmeden oy veririm dediğimiz zaman da bunun bir gerçekliği var. Gerçekliği yok demiyorum. Aramızda çok fazla kişi aynı şekilde düşündü. Bunu ben de bildim. Çünkü gördük siz derdinizi. Ha, benim açımdan olursa ben tarafımın belli olması bile benim için yeterlidir. O zaman adaya oy vermedik, listeye oy verdik. Ama günün sonunda burada önemli olan taraf o listeden her kim olursa olsun, çünkü yine listeye gelir. Bizim Irak'taki bu seçim sisteminin artık güzel yanı budur. Oy verdiği oy listeye gidecek. E listeye giderse liste kazanmış olur. Listeye verdiği oyla da yine liste kazanmış olur. Orada artık hangi aday güçlüyse o kazanır. Ona çok yapabileceğimiz bir durum yoktur. O yüzden sizden beklenti hani burada sadece şey olarak bakmamalıyız. Buna bir normal seçim olarak bakmalıyız. Yani Türkiye'deki ya da dünyadaki diğer seçimler olarak bakmamalıyız. Biz orada ayrı bir milli mücadele verildi Kerkük'te ya da Türkmeneli'nin diğer bölgelerinde. O bu yüzden bizlerin adayları profili belki de çok yeterli olmasa bile tamamen kötü demek istemem çünkü oraya adaylık seçenler gayet yeterli, yani tamamen iyi olmasa bile yeterli diyebileceğimiz bir profile sahiptiler ki oraya aday seçildiler. O yüzden bunu da göz ardı etmemek lazım. Aktarmak lazım biraz üzerine. Sadece sosyal medyada, internette, Facebook'ta gördüğümüz yazılarla üzerlerine gitmememiz lazım. Biraz da kim olduklarını da derinlemesine girerin. Ondan sonra aa, sen böyle galatlığı varmış deyip üzerlerine gider. Önce bir buna bakmamız lazım. İkincisi Adaylara değil partiye güvenerek oy vermek lazım. Bu yadınızdan çıkmasın. Çünkü listeye de oy verme hakkınız var. Eğer ki adaylar sizi tatmin etmezse listeyi seçin. Ki adaylarımızın çoğu da zaten bu propagandaya da katıldı. Yani sadece beni seçmemiz gerekmiyor. Diğerlerini de seçindirler. Ki bu çok güzel bir şeydi. Bunu devam ettirmeleri gerekirdi. Çünkü biz bu seçimi sadece o şahsı milletvekili yapmak için gitmiyoruz. Naib olsun diye gitmiyoruz. Biz gidiyoruz ki bu seçime millet en azından Bağdat'ta güçlü olsun. Bağdat'ta daha sert tepki verebilsin diye gidiyoruz bu seçime. O yüzden hani ilk güveneceğimiz şey partidir. Çünkü biz Bağdat'a göndereceğimiz adam cephenin politikasından çıkmaması gerektiği için, cepheyle olacağı için cephenin güçlü olması bizim için önemlidir. Bu yüzden adayları güvenebilmirsek önce bir genelden bir adayın üzerinden bunu seleşmiyor. Yani yirmi dört adayımız var. Önce biz bunları bir araştıralım. Bunları da soralım kendilerine. Artık seçim döneminde senin oya ihtiyacı var. Bak bu çok güçlü bir silahı var senin. Sen oyu vermese o yüzden özü kazanmayacaktı. E aslında burada yaptığım gücü olan yani bir şeyi ona yaptıracak beşer sensin. E o yüzden sen kalkıp diyeceksin yüzde git tamam sen benim oyumuzsun ama nasıl hizmet edeceksin, ne edeceksin, ben nece temsil edeceksin diye sormam lazım. Devamında elbette sevmek herkesi seveceği diye bir gerçek yoktu ve de belki de bu adaylar arasında seveceğiniz çıkmaz. Ama hiç olmazsa yüzde elli bile sizinle benzer şekilde düşünebilecek adam taparsınız bence yirmi dört aday içerisinde. Diğer bölgelerde de aynı şekilde. Şimdi Kerkük özelinde savaşıyor ama diğer bölgelerde de aynı şekilde adaylarımız arasında elbette sizinle bağlantısı olan olur. O yüzden bunlara da bakarak kesinlikle oy vermemiz lazım. Yani önümüzde hele uzun bir vakit var. on bir Kasım'da seçimler olacak. on birinci ayın on birinde çok uzun bir vakitti. Düşünmek için, adayları araştırmak için yeterli bir vakit var. Ama asla şu olmasın. Ne sizin ne de çevrenizin ötesinde. Ben oy vermeyeceğim. Oy vermemem gerekir. Hiçbir şekilde değişilmiyor sistem. Hayır, hedefimiz zaten bu program çerçevesinde sizlere soruları cevaplamamızın nedeni de budur. Hayır, oy vererek çok şey değişirler. İnşallah gelen programlarda daha detaylı diğer konulara gelir. Kerkük'teki oy vermenin nüfusumuzla alakasına, devlet dairelerindeki durumumuza ve dahil her şeye girişeceğiz. Açıkçası sizlerden soru bekledik. Yani bu soruları belirtmemiz önemlidir bizim için. Çünkü bu soruları cevaplamak lazım. Yoksa genel konuları seleşerik, havadan sudan olur ya da klasik seçim konuşması yaparız. Hiçbir anlamı olmaz sizin için. Hayır, merak ettiğiniz şeyleri cevaplayalım. Olmayacak ise zaten devamı olmaz bu programın. Önemli olan sizin merak ettiklerinizi cevaplayabilmektir. Her zaman her türlü soruya da açıq. Yani sadece bu program çerçevesinde değil, sizlere de atacağınız şeylere açıq. Asla çekinmeyin, ne merak edirseniz, ne istirseniz yazabilirsiniz. Bu en önemlisi bizim için. Seçimler bir günlük bir şeydi. Evet, beş yılımızı etkiledi. Ama seçimlerden daha önemli olan bizim milli mücadelenin devam etmeyidir. Bundan ayrı kalmamak lazım ve her şeye bunun çerçevesinde bakmamız lazım. Unutmamalı da seçimler bir milli mücadelenin parçasıdır. Umarım ki adaylara güvenebilirsiniz. Sevmeyi de kendimize bağlı bir şeydi. Ama güvenin, hiç olmazsa tarafım belli olsun diye oy vermek bence kıymetli bir nedendi. Eminim ki sizlerin bu tarafı belli olsun oylarından sonra siz o sahaya inmek, Yani şikayetinizi, eleştirinizi ciddi bir şekilde ifade etmeniz artık sadece tarafın belli olsun diye değil, gerçekten sevip güvenebileceğiniz de adayların ortaya çıkmasını sağlar. Siz unutmayın, en güçlü silah elinizdedir çünkü oydur. Bu oy her türlü silahtan daha güçlüdür. Bu silahı en azından bizim milletimize doğrultmayın. Adaylara doğrultabilirsiniz ama millete doğrultmayın. O yüzden seçime gidin. Hiç beğenmeseniz bile listeye oy verin. Yani hiç beğenmediğiniz aday oldu. Listeye oy verin. Ama adaylara da bir bakın derim. Sağ olun.